Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ee, ben de müsaade ederseniz şu ana kadar yapılan konuşmalardan ülkemizin Müslüman bir ülke olması ve coğrafi avantajıyla faizsiz finans konusunda önemli bir potansiyeli bünyesinde taşıdığını herhalde bu salondaki herkes hemfikir. Aynı zamanda küresel konjonktür de bu işi büyütmemiz için son derece uygun. Her ne kadar Burhanettin Bey konjonktür bize dayatıyor dese de ben küresel konjonktürün bu işe büyütmemiz için talebin dışarıdan da kaynaklı olacağını dikkate alarak uygun bir e, zeminde olduğumuzu düşünüyorum. Buna ilave olarak hükümetimizin İstanbul Finans Merkezi projesi kapsamında bu işe destek vermesi de bizleri açıkçası cesaretlendiriyor. Artık bir hükümet politikası, bir devlet politikası olarak da bu e, bizim önümüzde bir aynı zamanda da ödev olarak da duruyor. Bunun için de biz düzenleyici otoriteler olarak bu konuya özel bir önem atfediyoruz. Mehmet Hocam önemli bir konuya e, değindi. Kendisine teşekkür ediyorum. Tabii ki biz üniversitelerden destek almayı çok arzu ediyoruz. Çok da ihtiyacını hissediyoruz açıkça söylemem gerekirse. Göreve gelir gelmez bu iş dünyada ne oluyor ne bitiyor diye bir tarama yaptırdım. Malezya'da I N S E F, Londra'da, e, İngiltere'de Exeter, Durham Üniversitelerinde bu işler için özel kürsülerin, e, akademik çalışmalar, master programlarının olduğunu öğrendim ve hepsine de S P K'dan genç arkadaşları gönderdik ki uluslararası birikimi bize taşıyalım diye. Ee, inşallah önümüzdeki günlerde kendi üniversitelerimizde bu arkadaşlarımızın ve bizlerin yetişmesine katkı sağlayacak bir ortamı birlikte elde ederiz. Şimdi ne yapmamız gerektiği konusunda